Ben niye böyle yapmışım ya?
Arkadaşlar geçen sene diktik desek yalan olmayacak herhalde ama dikmedik. Ya böyle bir kuzu göbeği yeri yok. Şimdi göstereceğim ben size. Şu kocaman şurada şöyle çiğnemeden şu. Artık burada sayı yok herhalde. Sadece şöyle göstereceğim şurayı. Şurada sanırım 2, 4, 6, 8, 10, 10 tane var şurada.
Ramazan şöyle geç abi.
Sadece burada.
Bak orada. Şöyle yukarı doğru.
Of of of. <laughs> Şurayı sayamıyorum. Aynı yerdeyiz.
Yukarı doğru gel abi.
Allah'ım ya Rabbim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Ben yukarıdan başladım toplamaya.
20'nin üzerinde. Şuraya devam ediyorum bakın.
Şuradan. Gel şöyle.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Gel şöyle.
<laughs> Hayatımda böyle ben kuzu göbeği görmedim ya. Şuraya bak.
Şu küçükleri toplamıyoruz. Bırakıyoruz.
Aynen, küçükleri bırakalım. Şurada nerede? Hala var yani. Oğlum 100 tane vardır lan burada. Aşağıya doğru gidiyorum bak. Daha devam ediyorum. <laughs> Yüksel yukarıyı toplasan aşağıya çekem yapacağım ben. Evet, şuraya çekmiştim şunları. Şöyle devam ediyor bak. Akın. Dere. Çıkmış. Şu kocaman bak, şu çok güzel.
Çiğnemeden topluyorum arkadan.
Şurada. Sen topla gel abi, ben çekiyorum. Evet. Şurayı. Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet.
Küçükleri bırak.
Bunu
Dostum. Of. Oğlum yüksel. Şuraya <laughs> devam ediyor lan. Şuraya bak. Allah'ım ya.
toplamak da bir hayli zamanımızı alacak.
1, 2, 3.
Öyle görünüyor.
Videoyu kapatıp yardıma geleceğim ben sana. <laughs> Of of of, şuraya bak. Allah'ım oğlum şeyin içi de, ormanın içi de dolu lan.
Aşağı iniyorum, aşağıdan yukarı geleceğim.
Şş.
Başka türlü olmaz.
Ormanın içi de dolu.
Doğru. <laughs>
Allah'ım şuraya bak. Of. Ben hayatımda Allah'ım altım daha devam ediyor. Şuraya bak.
Devam ediyor.
Yukarıdan aşağı göbek bulunmaz aslında. Aşağıda yukarı bulunur ama bunun yukarısı aşağısı kalmamış.
Arkadaşlar menengiç pürçüğü yiyordu.
Of, aşağıda hala devam ediyor.
Çok çok güzeldir. Menengiç pürçüğü. Tavsiye ederim.
Evet.
Harikadır tadı.
Çiğ çiğ mi yiyorsun onu?
Tamamıyla doğal.
Pişirmiyor musun?
Kesinlikle çok bu haliyle çok nefistir.
Oo. Aşağı hala var aşağıda. Devam ediyor bak, hala var. Şurada.
Toplamayı aşağıdan yukarı geleceğiz zaten birader.
Aynen, aynen, aynen.
Yoksa çiğneriz.
Şunu çiğneme.
Aynen.
<laughs> Oo, orada var.
Şurada var. Burada var yine.
<laughs>
Şuradan başlayalım. Sonra bir daha aşağı gideriz yani.
Evet. Arkadaşlar şöyle. Sadece şurada tahminim 50'nin üzerinde fazla herhalde.
Yüze yakın var.
Toplamaya geçiyoruz artık. Görüşürüz.